Üçüncü sorumuz birbirlerine paralel D aralıklı iletken levhaya V potansiyel farkı şekildeki gibi uygulanmıştır. K noktasından V1 hızıyla fırlatılan M kütleli ve artı Q yüklü iyon öteki levhaya L noktasından V2 hızıyla çarpıyor diyor. V2 hızı aşağıdakilerden hangisinin değişmesinden etkilenmez diyor. Arkadaşlar burada üreticimiz buranın artı yükle buranın da eksi yükle yüklenmesini sağlıyor ve artı levha artı yükü ittiğinden dolayı elektriksel kuvvet burada iş yaparak bu cisme enerji aktarmış oluyor. Tabi başlangıçtaki enerjisi var mı arkadaşlar? Tabi hızı olduğundan dolayı var. O zaman ilk enerjisi 1 bölü 2 m çarpı V1'in karesi artı elektriksel kuvvetin yaptığı iş yük çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel fark. K'dan L'ye gittiği için buradaki gerilimin tamamını kullanmış oluyor. O zaman D mesafesini kullanmadık arkadaşlar. Bakın bir işe yaramadı. Q çarpı V dedik. Eşittir 1 bölü 2 çarpı son enerjiye m v kare. Tabi L noktasındaki hızının karesi V2'nin karesi şeklinde yazdığımızda V2 nelere bağlı? M'e bağlı, Q'ya bağlı, V'ye bağlı. Yine arkadaşlar V1'e bağlı. Yani burada D mesafesine bağlı mı? Değil. O zaman burada cevap D seçeneği olur. Yani V2 ve D'den etkilenmez deriz.